Türkiye iki bin yirmi üçte yapılacak seçimlerin havasına girdi. C H P'nin önderliğinde kurulan altılı masada kimin aday olacağı tartışmaları sürerken, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı sürekli dillendiriliyor. Öyle ki Kılıçdaroğlu da bu yöndeki açıklamaları reddetmeyerek her seferinde Cumhurbaşkanı adaylığı için ön plana çıkıyor. Geçtiğimiz günlerde de partisine seslenen C H P lideri Kılıçdaroğlu, adaylığına da tam destek istemesi sonrası olumlu dönüş alıp elini güçlendirdi. Son olarak Kılıçdaroğlu partisini meclisin açılışı öncesi konuyla ilgili İzmir'de kampa soktu. Burada süreçle ilgili partililere talimat veren C H P lideri, altılı masada adaylığı ile ilgili sorun çıkmaması için nelere dikkat edilmesini anlatarak şu ifadeleri kullandı. Altılı masa ile ilgili konuşmalarınıza çok dikkat edin. Sadece partimizi değil, altılı masadaki partileri de dikkate alarak açıklama yapın. Canlı yayınlarda soru sorulabilir, bilgiyle konuşalım, donanımımızı arttıralım. Dikkatli olun, kimse gevşemesin. Sonuna kadar rehavete kapılmak yok, dedi.